Sandık Oyunda kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben güzel ve hangi arkadaşlar güzel bir buradan
1 2 3 ben de Emre arkadaş.
Üfleder Rosa mapindeyiz.
1 2 3 ben de Emre arkadaşlar, ben de söylüyorum.
<laughs>
Bu ne biçim harita amına koyayım. Yalnız 31 saniyede saniyeye baktım <laughs> mesela.
Kanka gördün mü? Nereye baksam 31 görüyorum.
Kanka bak buradayım.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım.
<laughs>
A a a a a.
Kanka ortaya girelim mi?
Yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok yok. O zaman ortaya gidip ortanın aşağısından geçmemiz lazım.
Ortaya gidiyorum ben ya.
Aynen ortaya bir uğrayalım, sonra hemen sen kendi altından yerinden git.
Ya ortaya altından yerinde.
<laughs>
Hii, aldım bir şeyler. Hadi neredesin?
Ben de diamond aldım. Koş.
Arkandayım, yürü.
Gel gel.
Her zaman arkandayım kanka. Başın sıkışırsa beni ara.
<laughs>
Yalnız biri bana geçirdi, arkamızda kılıçlı biri var söyleyeyim. Aa, arkanda biri var.
Aa!
Vurdum.
Vurmasana adama. Niye buz satıyorsun?
Ha tamam, ayrı gitti. <gasps> Adamda bir tane, arkamda bir tane daha adam var ama.
Tamam, onun kılıcı yok herhalde.
Arkamda. Yok, kılıcı vardı.
Kılıç gel al.
Nerede? Nerede? Yalnız hep de bana tahta balta çıkıyor ya. Ne kadar bahtsızım.
<laughs> Evlere girelim.
Ben diğer eve giriyorum. Karşıdaki eve. Hemen yanında zaten, bulursun 2 dakikada.
Neredesin aşkım? <laughs>
Evet, ben yanındayım. Crafting varmış la burada. Neyse.
Six.
580, 84, 85.
80'e sikmesene 85.
Burada hiçbir bok yoktu. Bu binada hiç, abi bu binalarda hiç bok yokmuş demek ki ya.
Aynen burada da hiçbir bok yoktu. Aynen.
Buradan zıplayak gel.
Hayır evlerken falan yapma, gel.
Ne? Neredesin lan?
Sen gel.
Neredesin?
Editte çok fena bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Görürüz.
Ne yapacaksın orospu? Laf üstüne laf. Yeah.
Buraları edite bırakıyorum.
Gel gel lan. Adam var. Allah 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 Allah. Allah, adam birden gelişti. Adam birden gelişti Rıza baba.
Of öldü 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 öldü. Öldü.
Öldü.
Kanka yarım kalbim var. Osursan öleceğim.
Setleri bana geldi, diğerleri sana geldi.
Kanka osursan öleceğim.
O taş kılıcı da bana gelmiş oluyor.
Kanka kılıç falan var. Bir boklar var burada.
Al sen. Abi vallahi sende olanlardan var.
Ha olta.
Pek bir şey çıkmadı ama.
Oltayı ben iyi kullanıyorum.
Ben olta bende yoktu ama sana attım. İyi kullanıyorum. Hadi gel.
Hadi go go.
Aroblar.
Go go CS go.
Benim esprim.
Abi korkutma beni. Yüreğime ödüm bokuma karıştı ya.
Yüreğimi. Oo, nasıl inek kardeş.
O yok. Açtım. Boşmuş.
Gel la.
Ha, adam mı var?
Gitsin. Adam. Nerede biliyor?
Aa, Ozancı <laughs> Az önce öldürdüğümüz adama acıyorum da kanka bir dakika dursana. Çapkın bağırma sikeceğim. Shut up.
Arkandayım yara.
<laughs> Aa, sorry sorry I can't it isn't.
Gel şuradan gidelim. <gasps>
<laughs> O nasıl bir ses lan? <laughs>
Gel gel buradan. Buradan girelim, buradan çıkarım. Ve chest'e bakarım, hiçbir şey yok.
Buradan sokarım, buradan çık.
Orama goma, burama da goma. Oğlum bu ne karışık yol ya.
Bu nedir ya?
Adam bulamadık gitti ya. Buralar boş ya. Aa burada şey var, lever var. Çektim.
Lever.
Lever'ı çektim, bir şey oldu mu?
Kanka gelsene, neredesin? Ha gel.
Oynuyorum ben.
<coughs> Kanka orayı aldık.
Işınlanıyor senden de. Bir dursana.
Lan fix. Fix. Ha tamam.
Hadi.
Ortadaki chestlere bakalım.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Yemek çıksın ya. Yemek yemek yemek.
Adam geliyor. Adam adam adam.
Ay. Tabii biz sömürdük ya.
Çapkın. Of öldü lan.
Oha! Bir vuruşluk canı varmış lan.
Aynen.
Çapkın diye bağırır. Çapkın.
Çapkın sana ne?
Şş, pantolon versene.
Babam ona şarkı yazdı. Sanırım adam ismi gördüm. Adam var, adam kanka.
Pantolon ver pantolon. Aynen adam. Evet, Efe şu an baskın yedi. İnşallah koruyabilirim Efe'yi. Ortada bir tane adam var. Evet, öl öl öl. Öl. Lan öl. Öldürdüm be. Ama itemları gitti ya. Adam patlattı, itemları gitti ve canım çok az. Hadi bakalım. Adamın itemları gitti ya. Öf. Ne güzel iron pantolonu varsa alsaydım full set oluyordum.
Aha adam geliyor lan. 2,5 kalbim var. Saklanayım ben.
İyi.
Abi adam geliyor, 2,5 kalbim var. Abi arkanda. Adam adam. Biriyle kapıştım. Bayağı TNT koydu, hiç vuramadı ama bayağı TNT. <gasps> Öldüm.
Cici.
Öldün mü?
Yok cici.
Ha. Devam ediyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Abi seni bir tane adam vardı. Onu öldürdüm, tamam mı? Hiç vuramadı.
Full iron'ım.
Bir sürü set şey yaptı. Bir sürü TNT dizdi.
Çok fena bir baskın yedim ama.
Eşyaları da patladı. Benim de canım azaldı ya. Adam bir taktik yaptı.
Ay ay ay. Kanka adam gelirse söyle bak.
1000 tane TNT koydu adam. Envanter boşalttık gene.
Tamam bir tanesini attık ya.
Abi sen öleceksin diye girdim. Ben öldüm ya.
<laughs>
Keşke girmeyeyim.
Geldik. Evet inşallah ben kazanırım. Dayı.
İnşallah kazanmaz.
Tibe estağfirullah. Adamların yerlerini söyle.
İnşallah ölürsün.
Adamların yerlerini söyle.
Yakınında adam yok.
<laughs>
Aha var biri var, biri var, biri var. Şeyde. Onun ha oradan geç abi. Bak çık çık yan arkaya gel, arkaya. Arkaya doğru gel. Heh, yürü yürü yürü. Yürü, yürü abi. Bak şu hani büyük yer var ya şurada. Bak orada, ha oraya çık. Yanında yanında yanında.
Bro.
Ha, ha. Çık oraya abi. Aa bak orada orada orada. Bak evin orada, evin orada, evin orada. Arkanda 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 lan.
Lan ben niye göremiyorum bu adamı? Ha!
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Vur vur vur.
Yes aldım. <laughs> Oğlum ben niye göremiyorum adamı?
Gerizekalı.
Tamam tamam.
Ha gülüşünüz. Aha 50 saniye.
Adama acıdım yani. Adam öyle bir ok çektik orada.
50 saniye. Hadi bağlı.
Deathmatch mi?
Video çıktı.
Ama sensiz çıktı. <laughs> Çünkü ben daha proyum.
Olsun ben.
<laughs>
Aha ben daha, sen daha prosun. Öleceksin diye daldım lan adama.
Bana ne? <laughs>
Canım azdı ama öleceksin diye daldım ya. Ben senin için savaştım.
Oğlum niye dalıyorsun? Benim canım neredeyse fulldü lan.
Senin için savaştım. Olsun abi, adamın zırhı iyiydi.
Kanka ben geri kaçardım yani sonuçta. Ben kaçmayı bilen bir adamım değil mi?
Yo. Kanka ölüyorum kanka ölüyorum derdin. Sonra video arkasında söverdin işte. Sonra ben de sana söverdim. Sonra Skype kapardım. Sonra bütün arkadaşlarımız biterdi.
Ben Skype ooo, hayatta hiç görmemiş.
Ondan sonra sandık oyunda da çökerdi. Ondan sonra hacklerlerdi sandık oyundayı. Sonra tarihe gömülürdük. Guinness Rekorlar kitabına girer.
Ben hiçbir zaman Skype kapatmadım.
Guinness Rekorlar kitabına girerdik. Yalnız hadi.
<laughs> Ana başlamış bende.
Ay 3 kişisiniz lan. Suya saklan, suya saklan.
Nerede adamlar? Abi bir dakika, burada da Diamond kılıç. Öldü mü lan biri?
Onlar kapışsın lan. Yok ölmedi. Sen Diamond kılıcını yap. Yapacaksan.
Aa öldü bak.
Aa öldü böyle.
Bak bak işte amına koydum.
Dal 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 dal. Canı full galiba çünkü hiç dokunamadı adam ona.
Hacker tabi nasıl dokunsun?
Aa aynen. Hiç canı gitmedi galiba. Vuramadım bile.
Of ya, hacker'a bakın. Abi ben bu videoyu atarım ama.
Ay. Aa.
Bana ne adam hack abi. Bir de utanmadan suya giriyor.
Rekord de I am record de hack de.
I am Rekü.
Kaç var abi, ne yapıyorsun?
Bu adam bir şekilde kesmem lazım benim bunu.
I am rek. Abi kaç lan?
Ay abi.
Kaç abi?
Ya no knockback'e bakar mısın bir kere?
Aynen.
Neyse.
Aa çıktı.
Çıktı.
Yendin. <laughs>
Yani gene ben yenmiş oldum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Emre bir şey diyeceğim mi?
Aa, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.